Umutkent maceram ilk olarak Hatay'da başladı. Hatay'da Antakya ve İskenderi yerleşkelerinde yerleşim sonrası koordinasyon sorumlusu olarak görev yaptım. Çadırda yaşayan insanları yapmış olduğumuz çalışmalarla yaklaşık iki günlük süreçte konteyner kentlerimize yerleştirdik. Bence bu kısa sürede yapmış olduğumuz en değerli işlerden biriydi. Yaklaşık üç buçuk aydır Adıyaman'dayım. Orada birinin desteğine ihtiyaç olduğunu duyunca tamamen gönüllü olarak Adıyaman'a gittim. Bölgede bulunmak, insanlara böyle birebir temas sağlamak, yarattığı hissi tek bir kelimeyle tarif edebilirim. Muhteşem. Ben Koç Gönüllüleri ile Hatay, Kahramanmaraş, Adıyaman ve Malatya konteyner kentlerinde bulundum. Oradaki e, depremzedelere konteynerleri teslim eden ekipteydim. Koç topluluğunun orada kurduğu Umut kentte gönüllü çalışacak öğretmenlere ihtiyaç vardı. Hemen e, ismimi yazdırıp ben de bu projeye girdim. Bir kent kuruyorsunuz, adını Umut kent koyuyorsunuz. Bence oradaki en büyük umut çocuklar zaten. Bir koç gönüllüsü olarak Yaptığımız tüm etkinliklerin bende bıraktığı iz, bir işe yarattı. Çabalarımızın, yardım etme hevesimizin karşılığını gerçekten bulabilmenin karşılığı bir Koç Gönüllüsü. Koç Gönüllüleri beraber oraya gitme imkanım oldu, insanlara birebir dokunma imkanım oldu. Koç Gönüllüleri olmasaydı ben asla bu kadar yardımcı olabileceğimi ya da oralara dokunabileceğimi hiçbir zaman düşünmüyorum. Bir yardım yapılıyor ve bu yardım yüzde yüz, her haliyle, her noktasıyla ihtiyacı olan kişiye direkt benim elimden gidiyor. Dolayısıyla bu o kadar çok tatmin edici bir şey ki. Bu büyük dayanışma hareketiyle yaşayabileceğimiz her türlü zorlukla mücadele edebileceğimize inanıyorum. O yüzden iyi ki koç gönüllüleri diyorum. you <music>